Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu 3 boyutlu makaron çantamızın yapılışını anlatıyor olacağım. Oldukça çok sevilen bir model. Hemen hemen her yaşın rahatlıkla tercih edebileceği bir model arkadaşlar. İstediğiniz her renkte yapabilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Ben kağıt ip kullandım. Dilerseniz farklı iplerle de hazırlayabilirsiniz. Şu şekilde askı kısmını da göstereyim. Askımın yapılışı videoma yetişmedi arkadaşlar. Bunun için ayrı bir video hazırlayacağım. Şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. Henüz fermuar kısmını ve astarını da yapamadım. Şöyle farklı bir renkte de hazırladım. Sizlere fikir amaçlı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi çantamızın yapımına geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız, görüşlerinizi bana bildirirseniz çok sevinirim. İlk parçasını ördüm. İkinci parçasını da sizinle birlikte öreceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bakın. İpimi alıyorum. İlk olarak kilit zincirimi atıyorum. Sihirli halka yaptım. Kilit zincirimi atıyorum. Bakın. Halkamın içerisini 10 tane sık iğne olarak dolduracağız. 3 4 5 ördükçe halkamı sıkıştırıyorum. 6 7 8 9. Halkamı yavaş yavaş sıkıştırıyorum arkadaşlar. Çünkü kağıt ip kopma yapabilir. Şimdi 9 tane sık iğnemi doldurdum. Şimdi son ilmek kaydırmamı yapacağım. Oradaki başak kısmı benim, ilmek kaydırmam da benim 10. sık iğnem olmuş olacak. Bakın şu şekilde yapıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Şimdi burada burayla birlikte sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane olmuş oluyor. Şimdi bu noktada ben tığımı çekiyorum ve şu alttaki sihirli halkamın ipini Mümkün olduğunca dikkatli bir şekilde sıkıştırıyorum ve şu arka noktadan buraya gevşemeyecek şekilde sabitleyeceğim. Çünkü bu sık iğneleri doldurmaya başladığımız zaman üst kısmını o açılma yapabilir arkadaşlar. Bu şekilde onu sabitledikten sonra iki zincir çekiyorum. Bu çekmiş olduğum iki zincir de benim trabzanım, ilk trabzanım olarak sayacağız. Şimdi buradaki her sık iğnenin üzerine iki tane ikili trabzan yapacağız. Bakın arkadaşlar, zincir çekmiş olduğum yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu benim ilk trabzanım olmuştu zincirim zaten. Diğer sık iğneye geçiyorum. İlk trabzanım, aynı yere ikinci trabzanım. Bu şekilde bütün sık iğnelerimin üzerini ikişer tane ikili trabzanla dolduruyorum. Buradaki ikili trabzan sayımız toplamda 20 adet olacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. 20 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bu en başta çekmiş olduğum iki zincirin tepe noktasına geliyorum. İlmek kaydırmayla sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Tekrar iki zincir çekiyorum ve artık bu sırada, yani 3. sıramızda model kurulumuna başlıyoruz. Eğer bu çekmiş olduğunuz iki zincir eğer sıkı çekiyorsanız arkadaşlar 3 de çekebilirsiniz. Ben çok sıkı çekmediğim için 2 tane yeterli oluyor. Tığımı doluyorum. Bakın, batmış olduğum iki zincirin tepe noktasına batmış olduğum tekrardan o iki zinciri şöyle arka tarafından alarak buradan bir ilmeğimi çekiyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Şimdi alt sırada bu iki zinciri trabzan olarak saymıştık ama bundan sonraki sıralarımızda saymayacağız. Bu şekilde önden alıyorum. Tığımı doluyorum. Bir sonraki trabzanımı şu şekilde arkasından geçerek, bakın şöyle arkasından geçirerek ilmeğimi çıkartıyorum ve trabzanımı buraya yapıyorum. Arkadan aldığım ikili trabzanın aynı noktaya, bakın aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde alarak. Bakın böyle. Tığımı doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanımı tekrar önünden alıyorum arkadaşlar. Tekrar tığımı doluyorum. Bir sonraki trabzanımı arka taraftan alıyorum. Aynı noktaya bir kere daha arka taraftan alarak yapıyoruz. Yani bu sıramız bu şekilde devam edecek. Önden yaptıklarımız bir kere, arkadan doldurduğumuz ikili trabzanlarımız iki tane olacak arkadaşlar. Bakın aynı noktaya iki tane.
Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Sıra sonuna geldim. Bakın arkadan aldığım iki trabzanla sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Bakın burada çekmiş olduğum iki zincirin şu şekilde orta noktasından ilmeğimi çekeceğim ve buraya ilmek kaydırma yapıp sıramı tamamlayacağım. Tekrar iki zincirimi çekiyorum. Yine bu önden aldığımız ilmeğimizi aynı şekilde önden alarak trabzanımızı yapıyoruz. Aynı noktaya bir kere daha yapıyoruz. Arka taraftan aldığımız trabzanlarımızın ilkini tek örüyorum. İkincisine iki tane yapıyoruz arkadaşlar. İlkini tek, ikincisini iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın. Bu modelde arkadaşlar önden aldığımız trabzanlar önden alarak devam edeceğiz. Arkadan aldıklarımızı da arkadan alarak devam edeceğiz. Arttırmalarımızı bu şekilde yapacağız. Şimdi önden aldığımızı artırıyoruz. Bakın arkadan aldığımızın ilkini tek yapıyorum. İkincisini yine arkadan alarak aynı noktaya iki kere yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Tekrar göstermek istiyorum. Önden aldığım trabzanımı bu şekilde alıp trabzanımı yapıyorum. Aynı noktaya tekrar batarak buradaki ilmek sayımı 2'ye çıkartıyorum. Arka taraftakini de aynı ilkini tek örüyorum. İkincisini aynı noktaya 2 batarak çift yapıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Arka görüntüsünü de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Arkadan aldığımız ilmeğimiz 2 idi. Şu anda birini tek, birini çift yaparak 3'e çıkartıyoruz. Aslında arttırma tekniği aynı arkadaşlar. Bir tek bir çift olarak örüyoruz. Fakat öndekilere ayrı, arkadakilere ayrı sayıp arttırıyoruz. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Yine aynı şekilde çekmiş olduğumuz iki zincirin tepe noktasından girip ilmek kaydırmayla sabitliyorum. İki zincirimi çekiyorum. Şimdi bu sıramızda arkadaşlar 1, 2, 3, 4. sıramızdayız. Bu sıramızda önden aldığımız trabzanların her birisini tek olarak öreceğiz. Birini ördüm. İkincisini de yine tek olarak alıyorum. Bakın bu şekilde her birisini tek yapmış oluyorum. Şimdi arkadan ördüklerimizin de birini, yani ilkini tek örüyorum.
İkincisini çift örüyorum. Üçüncüsünü de tek örüyorum. Önden olan ilmeklerimizi tek birer birer ördük arkadaşlar. Arkadaki 3'e olan ilmek sayımızı da 4'e çıkarmış oluyoruz bu şekilde. Şöyle bakın, önden olanları her birisini bir tane örüyorum. Arkadan olanların ilkini tek örüyorum. İkincisini çift örüyorum. Üçüncüsünü de tek örüyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Kapatmamı aynı şekilde yapıp iki zincirimi çekiyorum ve bir sonraki sırama başlıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar önden aldığımız ilmeğimizin ilkini tek yapıyoruz. İkincisini çift yapıyoruz. Arkadan yaptığımız, ördüğümüz ilmeklerimizin de her birisini tek örüyoruz. Buradaki ilmek sayımız 4 taneydi. Dördünü de tek olarak örüyoruz. Önden aldığımız ilmeğin tekrar ilkini tek yapıyoruz. İkincisini çift yapıyoruz. Arkadaki 4 tane olan ilmeğimizin de her birisini bir yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde ördükçe de el ütünüzü yapabilirsiniz. Çünkü kağıt ip düzelttiğiniz gibi kalıyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu sıramızda tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. İki zincirimi çekerek bir sonraki sırama başlıyorum. Şimdi bu sıramızda da arkadaşlar önden olan ilmeklerimizi 3'e çıkarmıştık. Bu sırada her birisini tek öreceğiz.
Önden olan 3 ilmeğimizi her birisini tek ördüm. Şimdi arkadaki ilmeklerimiz 4 taneydi arkadaşlar. Bunların da ilkini tek örüyorum. İkincisini de tek örüyorum. Üçüncüsüne çift yapacağım arkadaşlar. Üçüncüsüne çift yapacağım. Dördüncüsünü tek yapacağım. Şimdi bu sırada tekrardan arttırma yapmış olduk. Altta olan 4 ilmeğimizi burada 5'e çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın öndekileri 3 olan ilmeğimizin her birisini tek alıyorum. Arkadaki ilmeklerimizin ilkini tek, ikincisini tek, üçüncüsünü çift alıyoruz. Üçüncüsünü çift, dördüncüsünü tek. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Yine aynı şekilde kapatmamı yapıyorum. İki zincirimi çekip üst sırama başlıyoruz. Şimdi bu sıramızda da arkadaşlar bakın bu sıramızda önden olan 3 ilmeğimizi 4 yapacağız. İlkini tek alıyorum. İkincisini tek alıyorum. Üçüncüsünü çift yapacağım. Bakın. Şimdi arkada 5 yapmıştık. Bir alt sırada arttırmıştık. İlmeklerimizi 5 yapmıştık. Şimdi bunların da her birisini tek alıyoruz. 2 3 4 ve 5. ilmeğimi de tek alıyorum. Tekrar önden olan ilmeklerimin ilkini tek, ikincisini tek, üçüncüsünü çift yapıyorum. Bu sırada önden olan ilmeklerimizin sayısını 4'e çıkartıyoruz. Arkadaki 5 ilmeğimizin her birisini tek örüyoruz. Sıra sonuna geldim. Şimdi bu sıramızda da arkadaşlar Önden olan 4 tane ilmeğimizi tek alacağız. Önden olan ilmeklerimizi 4 tane tek aldık. Şimdi arkada 5 tane ilmeğimiz vardı. Bunu 6'ya çıkaracağız arkadaşlar. İlkini tek örüyorum. İkincisini tek örüyorum. Üçüncüsüne çift yapacağım. 4 ilmeğim oldu. Evet, dördüncüsüne tek, beşincisine tek. Buradaki 5 olan ilmek sayımı da 6'ya çıkarmış oluyorum. Öndeki 4 ilmeğimi de her birisini 1 olarak örüyorum. Evet, şu arkadan arttırmayı tekrar göstermek istiyorum. İlkini tek örüyoruz arkadaşlar. İkincisini tek örüyoruz. Üçüncüsüne çift yapıyoruz. Dördüncüsüne tek ve beşinci ilmeğimi de tek yapıyorum. Evet. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Evet, sıramızı tamamladık arkadaşlar. 10. sıramızdayız. 10. sıramızda şu öndeki 4 ilmeğimizin sayısını 5'e çıkaracağız. İlkini tek örüyorum. İkinciyi tek örüyorum. Üçüncüyü tek örüyorum. Dördüncüyü çift örüyorum ve ilmek sayımı 5'e çıkarıyorum. Bakın, önden aldığımız 4 ilmeğimizin ilkini 3 ördük. Sonun dördüncüsünü çift ördük ve ilmek sayımızı 5'e çıkardık. Şimdi alt sırada arka ilmeğimizi 6 yapmıştık. Şimdi onların her birisini tek örüyorum.
2, 3, 4, 5, 6. Her birini tek örüyoruz. Önden aldığımız ilmekleri tekrar göstermek istiyorum. İlkini tek örüyorum. İkincisini tek örüyorum. Üçüncüsünü tek örüyorum. Dördüncüsünü çift örüyorum ve ilmek sayımı 5'e çıkartıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladık. Şimdi burada arkadaşlar son sıramızdayız. Önden olan 5 ilmeğimizi tek alacağız. 2, 3, 4, 5. ilmeğimi de tek alıyorum. 5 ilmeğimi tek aldım. Şimdi arkada 6 tane ilmeğimiz vardı. Bunu 7'ye çıkaracağız. Yine arka taraftan alarak ilkini tek örüyorum. İkincisini tek örüyorum. Üçüncüsünü tek örüyorum. Dördüncüye çift yapıyorum. Beşinciye tek, altıncıya tek yapıyorum. Ve buradaki ilmek sayımı da 2, 4, 6 ve 7'ye çıkartıyorum. Tekrar önden aldığımız ilmeklerin her birisini tek alarak sırama devam ediyorum. Bu sıramız ve son sıramız arkadaşlar, bu sıramız aynı zamanda. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Evet. Bu şekilde son sıramızda tamamlayalım. Evet, son sıramızda tamamladım. Şimdi başlangıç noktamıza gelip yine iki zincirimin tepesine batıp ilmek kaydırmamı yapıyorum ve diğer motifimi alıyorum arkadaşlar. Şimdi bundan iki tane hazırlayacaktık.
İsterseniz bu aşamada ılık bir ütüyle bu şekilde düzeltebilirsiniz. Ben şu an ütüsünü yapmayacağım. Birleştirmeden sonra da yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde tam bitirdiğim noktada bırakıyorum ve ilmeğimi çekiyorum. Şimdi burada zaten modelimiz aynı olduğu için bu üstteki ilmeklerimizin de alttaki ilmeklerimizin de tam böyle karşılıklı denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Birleştirmemizi yaparken dikkat etmemiz gereken püf noktası bu. Modelleri kaydırmayacağız ve tam karşılıklı olarak birleştireceğiz. Şimdi ilk olarak bitirdiğim, bakın bitirdiğim iki zincirin üzerinden, hatta burada da aynı şekilde bitirdiğimiz iki zincir var ya, oraya denk getirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Bakın tam bitişte burada iki zincirle başladığımız nokta var ya arkadaşlar. Tam oradan denk getiriyorum. Bakın bu şekilde karşılıklı ipimi oradan çekiyorum. İlk olarak başlangıcımı bu şekilde yapıyorum. Daha sonra bakın bir karşı motifimin alt başak kısmının alt kanadını alıyorum. Bu taraftaki ilmeğimin de aynı şekilde alt kanadını alıyorum ve buraya ilmek kaydırmamı yapıyorum. Karşı motifimi alıyorum. Bu taraftakini de alıyorum. Kaydırmamı yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde birleştirmeyi yaparken bakın ben bu şekilde yapıyorum. Buradaki ayrıklık olmuyor kullanırken. Şunu başa alırken şu arka kısmında bir kanat daha oluyor arkadaşlar. Ben bunu da alıyorum. Yani bakın çift olarak alıyorum. Buradakini de aynı şekilde başak kısmından giriyorum. Bakın arka kısmında bir kanadı daha oluyor. Onu da alıyorum. Yani bu şekilde geçiriyorum. O zaman bu birleştirme kısmının daha sağlam olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Birleştirmemizi yaparken bu şekilde yapabiliriz. Evet, bu şekilde bütün etrafını sadece ağız kısmını ayarlayıp bırakacağız arkadaşlar. Birleştirmemi yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Görüntüsü bu şekilde oluyor. Bakın modelimi hiç kaydırmadan birleştirmemi yaptım. Şimdi ağız kısmını ayarlayacağız. Ağız kısmı için bakın başlamış olduğum içte kalan ilmeklerden başladım. 1, 2 ve 3 tane dışta kalan ilmeğimizden 1, 2, 3 dilim olarak bırakıyoruz. Şu içte kalan ilmeklerimizden de 1, 2, 3 ve 4 tane bırakmış oluyoruz. Bakın bu şekilde toplamda şu kadar bir kısım bırakmış oluyoruz. Bakın 1, 2, 3 tane bırakmış oluyoruz. Şimdi burada arkadaşlar birleştirme işim bittikten sonra ipimi hiç koparmayacağım ve bu ağız kısmını bir sıra ilmek kaydırma dolanacağım. Bakın karşılıklı olarak birleştirmemi bitirdiğim noktadan şu ilmek kaydırmamı, başak kısmımı hemen alıyorum ve ilmek kaydırma yapmaya başlıyorum. Bu noktada çok sıkı yapmayalım ilmeklerimizi. Bu hem ağız kısmının daha sağlam olmasını sağlayacak, hem toparlayıp daha güzel durmasını sağlayacak. Bir de buraya astar ve fermuar dikerken arkadaşlar bu iç kısmına dikip dışındakinin durması daha kolay oluyor. Yani ben böyle tercih ediyorum. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar eğer bu çantayı daha büyük hazırlamak isterseniz bu bitirmiş olduğumuz sıradan sonra bir iki sıra daha devam edebilirsiniz. Aynı yaptığımız teknikle öndekileri arttırdığımız sırada arkadaki ilmekleri tek örüyoruz. Arkadakileri arttırdığımız noktada da öndeki ilmeklerimizi tek örüyoruz. Bu şekilde istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Bu çapraz askılı modellerin, çantaların çok büyüğü hoş olmuyor diye düşünüyorum. İsterseniz askı kısmını da farklı askılar yaparak, kullanarak daha değişik çantalar haline getirebilirsiniz bu modeli. Ama bu şekliyle çok şirin, gerçekten çok pratik oluyor kullanımı. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapması da oldukça zevkli. Eğer bir gününüzü ayırırsanız günde bir çanta örebilirsiniz. Ya da iki günde örebilirsiniz. Farklı iplerle de deneyebilirsiniz. Makromelerle, rafyalarla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada diğer kenara geçeceğiz. Bakın ağız kısmını bu şekilde toparlamış oluyoruz. Şimdi hemen bu birleştirme noktasındayız, köşedeyiz. Buraya arkadaşlar yine her birisini bir ilmek kaydırma yapacağım. Tam şu orta köşe noktaya da bakın bir tane yapacağım. Diğer karşı ilmeğime geçiyorum ve bir tane yapıyorum. Farklı bir işlem yapmıyorum. Her birisine bir tane yapıyorum. Bu başak kısmını alıyorum. Bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın bu şekilde dolanmış oluyorum. Şimdi bu tarafı da aynı şekilde yapalım. Kenara gelince de ipimi koparıp çantamın ütüsünü yapacağım ve askı kısmını göstereceğim.